Merhaba sevgili Turkish Secrets kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yağmur Yüksel, Barış Baktaş'a sürpriz yaptı, onu 4 yıl boyunca evde saklamıştı. Tüm detaylar raporumda. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri etkinleştirmeyi ve beğen'e tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Eğlence dünyası, Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın ilişkisiyle ilgili yeni haberlerle çalkalanıyor. Son yıllarda bir ayrılıp bir barışan ünlü çift, ayrılıklarının ardından yeniden bir araya gelmişti. Ancak bu seferki açıklama hem Barış Baktaş'ı hem de hayranlarını şok etti. İlişkileri sırasında zaman zaman romantik anlar yaşayan çift, sonunda bağlarını güçlendirdi ve birlikte geçirdikleri zamanı daha anlamlı hale getirdi. Ancak son magazin haberlerine göre, Yağmur Yüksel'in Barış Baktaş'a olan duygularının derinliği ve geçmişe dair anıları birçok kişiyi derinden etkileyecek. Yağmur Yüksel'in Barış Baktaş'tan aldığı gülleri atmadığını ve tam 4 yıl boyunca evinde özenle sakladığı ortaya çıktı. Bu bilgi ortaya çıktığında Barış Baktaş'ın gözleri şaşkınlık ve tarifsiz bir sevinçle doldu. Güller sadece bir çiçek olarak değil, İlişkilerinin iniş çıkışlarının sessiz tanıkları olarak evde özenle saklanıyordu. Yağmur'un bu hareketi hem romantik tarafını hem de ilişkilerine verdiği önemi ortaya koydu. Çiftin yakınlarından edinilen bilgilere göre Yağmur Yüksel, gülleri saklayıp Barış'a geçmişten anıları hatırlatacak küçük sürprizler yapmak istedi. Barış Baktaş, bu düşünceli davranışı öğrenince hem duygulandı hem de Yağmur'un kendisine olan derin aşkını derinden hissetti. Çift, son zamanlarda sosyal medyada daha samimi ve mutlu fotoğraflar paylaşmaya başladı. Ve bu küçük ama anlamlı hareketin ilişkilerini daha da güçlendirdiği söyleniyor. Yağmur'un sürpriz jesti, sosyal medyada hayranları tarafından coşkuyla karşılandı ve "Gerçek aşk işte böyle olur" gibi yorumlar yapıldı. Barış Baktaş'ın buna karşılık Yağmur'a daha da sıkı sarıldığı ve birlikte bir gelecek için umutlarını beslediği bildirildi. Sonuç olarak, 4 yıl boyunca saklanan güller, dergilerde sıradan bir çiçek aranomanından daha fazlası olarak trend konu haline geldi.
Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş arasındaki aşkın sessiz ama güçlü bir sembolü oldular. Bu an, hem romantik bir hatıra hem de bir güven göstergesi olarak çiftin gelecekteki ilişkisi için büyük önem taşıyor. Bu küçük ayrıntıyla Yağmur ve Barış'ın aşk hikayesi hayranlarını bir kez daha büyüledi. İlişkilerinde yaşadıkları iniş çıkışların ardından Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş'ın bu sürprizi, birbirlerine olan bağlılıklarını gösterdi. Medya, Yağmur'un jestini romantik bir numara olarak değil, tamamen samimi bir jest olarak yorumladı. 4 yıl boyunca kurutulmuş gülleri saklamak, günlük hayatın karmaşasında unutulabilecek bir ayrıntı değildi, sabır, sevgi ve özen gerektiren bir eylemdi. Barış Baktaş, Yağmur'un sürprizini öğrendiğinde ilk tepkisi şaşkınlık ve sevinç oldu. Ünlü oyuncunun gözlerindeki o anlık kıvılcım, çiftin ilişkisine dair